Merhaba canlar. Theta Healing hediye yayınına hoş geldiniz. Theta Healing Amerika'dan gelen bir sistem ve kurucusu Vianna Stibal. Bu medita- bu eğitimle Theta meditasyonuyla ne yapıyoruz? Beynimizi Theta seviyesine çıkarmasını öğreniyoruz. Ve Theta seviyesi anda değişiklikler, dönüşümler yapabileceğimiz harika bir frekans. Ve bu eğitim üç gün sürüyor. Haftaya on dokuz, yirmi ve yirmi bir Aralık tarihlerinde Türkiye saatiyle on dokuzda başlıyor ve yirmi dört otuzda bitiyor. üç günün içeriği dopdolu. Bir kere bu Theta meditasyonunu öğreniyoruz. Ondan sonra his yüklemelerini, gelecek okumaları, beden taraması, nazardan, psişik saldırılardan nasıl kurtuluruz, D N A aktivasyonu, gençleşme gibi birçok konuda ne yapıyoruz? Ee, bilgiler alıyoruz ve uygulamalar yapıyoruz. Bizlerin bizi engelleyen kök inançları var. Bunları çocukluktan alıyoruz, bazen atalardan alıyoruz, bazen kolektif bilinçten alıyoruz. İşte bunlar bizim kendimizi istediğimiz yere gelmemizi engelliyor. Para kazanmamızı, ev, araba sahibi olmamızı, işe girmemizi, terfi etmemizi engelliyor. Ve bizler bilinçaltındaki bu kök inançları kas testiyle bulabiliyoruz. İşte bütün bu bilgileri yine detaylı olarak eğitimde öğreniyoruz. Şimdi tabii ki size bu bir hediye yayın. Ne yapacağım? Kısa kısa bilgiler vereceğim. Kas testini ayakta yapıyoruz. Soruları kendi sesimizle soruyoruz. Yani benimle beraber siz de soruları kendinize sorarak e, bilinçaltınızdaki kayıtlara anında erişebilirsiniz. Ne olduğunu görebilirsiniz. Gözleriniz kapalı oluyor. Olumlu sorular soruyoruz ve de bilinçaltımızda ne olduğunu az sonra hep beraber bulacağız. Haydi bakalım ayağa kalkalım. Şöyle yan duracağım iyi bir şekilde anlamanız için. Kas testinin e, bilimsel olarak kinesyoloji bilimine dayalı ve kasların biz evet dediğimizde, olumlu cevap verdiğimizde öne doğru e, gittiğini, hayır dediğimizde de kaslarımızın hayır şeklinde e, büzülüp arkaya doğru gittiğini e, incelemişler. Biz de bu yöntemden ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz. Ayağa kalktık ve kas testimizin doğru çalışıp çalışmadığını ne yapıyoruz? Şöyle soruyoruz. Bana evetimi göster.
Öne doğru gitmeyi bekliyoruz ve bana hayırımı göster, geriye doğru gitmeyi bekliyoruz. Eğer böyle olmadıysa şöyle bir fermuarlama hareketi yapın üç kez. Bu bizim auramızı ve manyetik alanımızı dengeler. Ayrıca bol su içmek de çok faydalıdır. Su hücrelerin birbirleriyle iletişime geçmesine çok yardımcıdır. O yüzden bilinçaltından gelen mesajın kaslarımıza iletilmesi için su seviyemizin de doğru olması gerekiyor. Haydi bakalım, bunları hallettiğimize göre şimdi bakalım bolluk ve bereketle ilgili bilinçaltımızda neler varmış. Haydi gelin beraber keşfedelim. Evet, ayağa kalktık, gözler kapalı ve benim arkamdan tekrarlayın. Para kazanmak kolaydır. Para aslanın ağzında. Para kazanmak kötüdür. Para kazanırsam beni kıskanırlar. Para kazanırsam arkamdan kötü konuşurlar. Ev sahibi olmak kolaydır. Yazlık sahibi olmak kolaydır. Araba sahibi olmak kolaydır. Gelirimin artması kolaydır. Para mıknatısıyım. Para bana çoğalarak her kanaldan, her türlü helal yoldan gelir. Evet, gördüğünüz gibi parayla ilgili birçok daha soru sorabiliriz. Ama şimdi bu bir hediye yayın olduğu için tabii ki belirli bir şeyde bırakıyorum. Şimdi ne yapacağız? iki bin yirmi dört yılı için bu tespit ettiklerimizden ve genel inançlardan yola çıkarak kök inanç değişikliği yaptıracağım ve his yüklemeleri yaptıracağım size aslında daha çok. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım. Ee, ve his yüklemeleri için şöyle aldım kabul ettim demeniz, evet demeniz, izin veriyorum demeniz yeterli. iki bin yirmi dört yılında para mıknatısı olmak mümkün ve güvenlidir. iki bin yirmi dört yılında araba sahibi olmak mümkün ve güvenlidir. Buna layığım ve buna izinliyim. Bu benim hakkım ve sorumluluğum. Burada gözleriniz kapalı olursa daha iyi konsantre olursunuz. Bilinçaltınızla daha iyi bir e, bağlantı kurarsınız. Şimdi bol bol size his yüklemesi yapacağım iki bin yirmi dört ile ilgili. E, ve kendinizi sesime ve enerjinin akışına bırakın lütfen. Evet. Ev sahibi olmanın yaradan tanımını ve perspektifini biliyorum.
iki bin yirmi dört yılında servet sahibi olmanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. Servet sahibi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu biliyorum. iki bin yirmi dört yılında para mıknatısı olmanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında para mıknatısı olmak mümkün ve güvenlidir. Buna layığım ve buna izinliyim. Bu benim hakkım ve sorumluluğum. Gelirimin iki bin yirmi dört yılında gelirimin, işlerimin, danışanlarımın dolması ve para kazanmam kolaydır. Bunun yaradan tanımını ve perspektifini biliyorum. Bu benim hakkım ve sorumluluğum. Bu mümkündür ve güvenlidir. Buna layığım ve buna izinliyim. Ve para kazanırsam çok iyi bir şekilde yaşamak, konforlu bir şekilde yaşamak benim hakkım ve sorumluluğumdur. İyi ve konforlu bir şekilde yaşamak mümkün ve güvenlidir. Buna layığım ve buna izinliyim. Yaradan'ın konforlu yaşam tanımını ve perspektifini alıyorum ve kabul ediyorum. iki bin yirmi dört yılında yaşam enerjisiyle dolmanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Yaşam enerjisiyle dolmanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında yaşam enerjim tavanda olacak ve tüm güzellikleri ve mucizeleri kolaylıkla hayatıma çekiyorum. Bu mümkün ve güvenlidir. Buna layığım ve izinliyim. iki bin yirmi dört yılında el üstünde tutulurum. El üstünde tutulmak mümkün ve güvenlidir. Bunun yaradan tanımını ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında bolluk ve bereket içinde yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. iki bin yirmi dört yılında bolluk ve bereket tanımını, yaradan tanımını ve perspektifini biliyorum. Ve bolluğu ve bereketi ne zaman, nerede, nasıl yaratacağımı biliyorum. Ve bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. iki bin yirmi dört yılında huzurlu ve neşeliyim. iki bin yirmi dört yılında huzurlu ve neşeli olmanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında huzurlu ve neşeli yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu biliyorum.
iki bin yirmi dört yılında bol kahkahalı bir sene yaşamanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında bol kahkaha atmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu biliyorum. Bol kahkaha atmak benim hakkım ve sorumluluğum. iki bin yirmi dört yılında zengin olmanın yaradan tanımı ve perspektifini biliyorum. iki bin yirmi dört yılında zengin olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu biliyorum. Bu benim hakkım ve sorumluluğum. iki bin yirmi dört yılında tüm yollarımın açılmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu, bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum. iki bin yirmi dört yılında tüm yollarım açıldı. Ve şimdi bütün bu hislerin alanınıza yüklendiğini, tüm bu enerjilerin alanınıza yağdığını hayal edin. Ben de buna tanıklık ediyorum. Çünkü kuantum alanda yapılan bir çalışma bu ve tanıklık etmek çok çok önemli. Tüm bunları tabii ki eğitimde çok detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi açalım. Evet canlar, işte böyle anda his yüklemeleriyle bilinçaltımızdaki bizi tıkayan blokajları bularak, kazılar yaparak, ki burada tabii o biraz daha uzun bir konu. Bir akşamımızı sadece kazıya veriyoruz. Onları anlatmadım. Böyle bir minik bir iki bin yirmi dört yılı için his yüklemeleri yapmak istedim size. Siz de on dokuz, yirmi, yirmi bir Aralık Theta Healing'in bu mucizevi açılımlarıyla tanışmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atın ve asistanım Alev Hanım'la görüşün. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz lütfen WhatsApp'a mesaj atın. Burada enerjiyi takip ettim ve bolluk ve bereketle ilgili his yüklemeleri yanında biraz başka şeyleri de ekledim. Çünkü alan öyle açıldı. Hepimize ne diyorum? Güzel bir hayat ve harika bir iki bin yirmi dört yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu alanımıza evet diyenlere yüklüyoruz. Hepinizi kocaman öpüyorum canlar ve bu eğitime katılıp kendinize, sevdiklerinize birçok çalışma yapmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a lütfen mesaj atın ve uluslararası geçerli sertifikanızı da alın. Öpüyorum.